Herkese selamlar. DGS tercih süreci içerisinde karşımıza gelen garip durumlardan biri, tercih listelerinizi hazırlarken mantıklı bir çerçeve içerisinde bu listeleri hazırlamanız gerekiyor. Sizler eşit ağırlık alanında hukuk tercihi gerçekleştirecekseniz ve sıralamanız 1000 ise tercih listelerinizde boşuna Galatasaray Üniversitesi ya da İstanbul'daki kontenjanlar ya da Ankara'daki kontenjanlara yer vermenize gerek yoktur. Ya da yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği gibi programlar dahilinde sizin sıralamanız 700, 1000 gibi sıralamalarda karşımıza geliyorsa İstanbul içerisinde devlet üniversitelerinde ya da Ankara içerisinde devlet üniversitelerinde bir bölüm kazanılabilme ihtimali yoktur arkadaşlar. ÖSYM tercih süreci içerisinde sizlere 30 tane hak tanıyor. 31 ya da 32. tercih hakkınız yok. Dolayısıyla listelerinizi hazırladığınız dönem içerisinde tercih listelerinizi sıralamalarınıza uygun mantık dahilinde gerçekleştirmelisiniz. Sizler hayalci tercihler yaptığınızda kullanmış olduğunuz 30 tercihin belki 5 tane reel anlamda başarı ortaya çıkarabilecek kontenjanlara ait olacaktır. Bu yüzden kendi mantığınız çerçevesinde özellikle tercih listelerinin 30'da 30'unun tamamını verimli bir şekilde kullanmaya gayret edin. Tercih listelerini hazırlarken ilgili bölüm içerisindeki rekabeti analiz etmeden, kontenjan değişimlerini analiz etmeden tercih listelerinizi hazırlamayın. Mevcut sıralamanız doğrultusunda size gelme potansiyeli bulunmayan çok ciddi kontenjanlar varsa bu listelerde bu kontenjanlara yer vermeyin arkadaşlar. Bakın, DGS süreci içerisinde yarın ne olacağı hiçbir şekilde belli olmuyor. Bir anda geçiş yapacağınız bölümün kontenjanı %50 oranında düşürülebilir. Ya da geçiş hakkınız tamamen ortadan kaldırılabilir. DGS süreci içerisinde benim sizlere süreç içerisindeki en önemli tavsiyem bu yıl elde etmiş olduğunuz sıralamalarla gidebileceğiniz en iyi üniversitede okuma imkanını değerlendirin. Bu yıl olmazsa seneye girerim yaklaşımı ile birlikte bir süreç ortaya çıkarmayın arkadaşlar. Çünkü seneye geldiğimizde belki kontenjanlarınız %50 düşebilir ya da mezun olduğunuz ön lisans programından lisansa geçiş bir anda kaldırılabilir. Bunlara defalarca şahit olduk. Bu yılki sıralamalarınızı iyi değerlendirin. Hayalci değil, akılcı bir şekilde hareket edin.